Papatyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis mi nefis, susamlı, kakaolu top kek tarifi veriyorum. Sayıyorum. Bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ, iki tane yumurta, bir su bardağı un, bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı toz şeker, bir şekerli vanilin, bir kabartma tozu, üç yemek kaşığı kakao, üç yemek kaşığı üzerine için susam. Önce yumurtalarımı kaba alıyorum. Yine aynı şekilde sarısı ve beyazıyla birlikte sıvı yağımı ekliyorum üzerine. Ve yağ ve yumurtayı çırpmaya başlıyorum. İyice çırpacaksınız. Şimdi şekerli vanilimi ekledim. Kek yaparken malzemeleri tek tek ekleyip çırparsanız çok güzel oluyor. Çok güzel kabarıyor. İyice vanilyayla da çırpıyorum. Şimdi kabartma tozumu ekledim. Onunla da gördüğünüz gibi iyice çırpmaya devam ediyorum. Şekerimi ekledim bu esnada. Bakın rengi çok güzel oldu. Yumurtam da köy yumurtası. Keklere köy yumurtası daha çok yakışıyor. Şekerimi iyice eridikten sonra yoğurdumu ekledim. Yoğurtla birlikte de iyice hızlı hızlı çırpıyorum. Kakaomu ekliyorum. Hepsini size aşama aşama gösteriyorum. Kakao biraz geç erir biliyorsunuz. Birkaç dakika hızlı hızlı çırpacaksınız. Şimdi kakaomu çırptıktan sonra unumu eliyorum. Keklerde ununuzu eleyerek içerisine ilave edin. Yoksa topak topak kalıyor ve çırpma esnasında çok uğraşırsınız. Devamlı çırpacaksınız kabınızın etrafını toplaya toplaya. Bakın kıvamı da çok güzel oluyor. Bir su bardağı un tam geldi. Onu eklemedim.
Keklere unu fazla koyarsanız çok sert olur. Şimdi benim şöyle kalıbım var. Onları yağlıyorum. Tabi tercihe kalmış. Siz istediğiniz şekilde kalıplara koyabilirsiniz. Şimdi bir kepçe yardımıyla tek tek dolduruyorum. Siz sıkma kabıyla da doldurabilirsiniz. İster istemez dışına damlıyor. Kusura bakmayın. Benim hamurumdan biraz arttı. Onu da başka bir kaba koydum. Başka bir kalıba koydum. Şimdi susamını üzerine atıyorum. İsterseniz bunun üzerine çikolata parçacıkları da atabilirsiniz. Susam atabilirsiniz. Böğürtlen atabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Ben susamlı seviyorum. Susam ekledim. Susamın tabanına da koyabilirsiniz. Bakın hepsi doldu şimdi. yüz seksen derecelik fırında otuz dakika pişirdim. Çok güzel kabardılar. Kabardıktan sonra susamlar yanlarında kaldı. Şimdi servis tabağıma çıkartıyorum. İçine çikolata sos da doldurabilirsiniz. Muhallebi yapıp doldurabilirsiniz. Çok kolay bir kek. Misafiriniz geldiği zaman çay demlenene kadar yapabilirsiniz. Şimdi servise hazır, bakın. Yumuşacık oldular. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.